Herkese selamlar. Bu videoda kolay tasarımı olan bir web sitesinde basit değişiklikler yapacağız. Resim ve yazıları değiştireceğiz. Neyin nerede olduğunu tekrardan inceleyeceğiz. Hemen klasörümüze giriyoruz ve web sitemize göz atıyoruz. Bu şekilde bir web sitesi var bizim karşımızda. Bu web sitesini dosyalarım arasında buldum. Gezinirken rastgele buldum ve bu tarz bir video çekeyim dedim. Şimdi Visual Studio ile açıyoruz bunu. Kodları yazacağımız ekrana. Gördüğünüz gibi birkaç resim de var. Öncelikle incelemek istiyorum neler üzerinde değişiklikler yapabiliriz diye. Neler ekleyebiliriz diye. Şimdi bakalım. Test yazısı var. Öncelikle bu test yazılarının hepsi gidecek. Buraya kendi istediğimiz yazıyı yazacağız. Arkaya bir arka plan, kapak resmi. Başlıkların üstünde de gördüğünüz gibi resim yerleri var. Buraları da resimleri ekleyeceğiz. Buraya atanan resimler şu anda yok. Burada farklı yazılar var. Bunları elleyebiliriz de veya nerede olduğuna değineceğiz sadece. Şurada birkaç emoji dikkatimizi çekiyor. Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram, arama, ev, insanlar, yani bu tarz emojiler. Sonra yazının fontları değişiklik gösteriyor. Bunlar CSS'e giriyor biraz daha. Gördüğünüz gibi şu sayfa düzeni, şu kıvrımlar, bu CSS'e giriyor. Bunu da farklı bir videoda açıklayacağım. Bu video sadece tekrar niteliğinde olacak. Şimdi kodları yazacağımız ekrana girmeden önce ben öncelikle şu yazıyı değiştirmek istiyorum. Buraya yazılım süreci, buraya da teknolojiye dair her şey yazmasını istiyorum. Şimdi karşımıza geldi bu ekran. Ya burada gördüğünüz gibi farklı web sayfalarını atamışız sayfaya font ve emoji almak için. Ya bunlar kafanızı karıştırmasın. Bir sonraki videonun konusu olsun bu da. Ben önce bu bir test sayfasıdır ve test yazısını değiştirmek istedim. Burada gördüm bu yazıyı. Şimdi test yerine yazılım süreci yazacağım. Bu bir test sayfasıdır yerine de yazılıma dair her şey ya da teknolojiye dair her şey olsun. Daha kapsamlı. Tamam, yazdım. Yani kaydetmek için Visual Studio'da kısa yol Ctrl-S'den de halledebiliyoruz kaydetme işini. Yeniledik ve yazılım süreci, teknolojiye dair her şey. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Şimdi test yazısı var sayfanın ön yüzünde, üst kısmında ve arkasında bir resim atanmış ama bu resim şu anda yok. Biz buna farklı bir resim atayacağız. Şimdi klasörüme tekrar girmek istiyorum. Hangi resimler var? Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane resim var. Arka plana en uygun resim aabb.jpg adlı resim dosyası. Şimdi iniyorum biraz aşağı.
Gördüğünüz gibi header başlık kısmı var. Buraya resim atamışlar ama SRC kısmına atanan resmin adı yazıyordu. Unutmamışsınızdır diye umuyorum. Buraya değişik bir isim atamışlar ama bu isimde resim yok şu anda. Bizdeki resmin ismi aabb.jpg. Şimdi aabb.jpg yazdık. Kaydettik Ctrl S ile. Tekrar bir bakıyoruz sayfayı yenileyip. Evet, oldu mu birazcık tartışılır boyutlar bakımından. Ama kurtarır. Şu anda bu videoyu düzenleme amaçlı değil de neyin nerede olduğunu gösterme amaçlı çekiyorum. Şimdi bu arka plan resmin önünde test yazıyor bir tane. Buna da sayfanın adını vermek istiyorum. Hemen Visual Studio'ya girelim. Test yazıyor. Gördüğünüz gibi hemen resmin altına zaten konumlandırılmış. Div ile CSS ile şekillendirilmiş. Fakat bu videoda dediğim gibi CSS'e değinmeyeceğimiz için sadece yazıyı değiştireceğim. Yazılım süreci yazıyorum. Kaydedip tekrar bakıyoruz. Evet, oldu. Tamam, şu anlık bir sıkıntı yok. Şimdi altta gördüğünüz gibi 4 tane bloklandırma var. Yani dikdörtgen şekli. Ya bu ayırmalar da CSS'li olmuş. Gördüğünüz gibi kıvrımlar tekrardan. Butonların kıvrılması falan. Bunları sürekli CSS ile girmişiz ama CSS dosyası şu an elimde. Ama bu videonun konusu olmadığı için tekrardan buraya resim ekleme, başlık değiştirme ve metinlerin yerlerine bakacağız. Şimdi giriyoruz. Aşağı indik. Bir tane main açmışım, main etiketi. Ve bunların içinde 1, 2, 3, 4 tane div var. Bu divin birincisi hemen resim atamışız. R1.jpg. Imsrc ile resim atıyorduk hatırladığınız gibi. Yani o burası oluyor büyük ihtimalle. Oraya biz farklı bir resim atamak istiyoruz. Çünkü o resmi görmüyor şu anda. pc.jpg adlı resmimiz var. Onu oraya atamak istiyorum ben. Hemen şuraya pc.jpg yerleştirelim. Yeniledik. Evet, çok güzel bir görüntü oldu şu anda. Altta başlık var. Onun altında da metinler var. Ve tekrar o divin içine bakıyoruz. Başlık burada yazmış. Burada da P'yi açmış. İçerisinde de metin olarak bunu yazmış. Ben başlık yerine ne yazmak istiyorum? Bilişim sistemleri yazmak istiyorum. Atıyorum. Yazdık. Bunu tekrar kaydedelim. Şimdi başlığı yazdık. Bilişim sistemleri olarak kaydettik. Gayet oldu. Metin yani pek değiştirmemize gerek var mı bilmiyorum. Ama isterseniz yine bir değiştirelim.
Sildik. Ne yazalım? Siber güvenlik yazalım. Yani çok alakasız şeyler olacak ama sadece metnin değiştiğini görün diye yazıyorum bunları. Gördüğünüz gibi böyle siber güvenlik yazdı. Devamını oku diye bir buton var. Bunu da değiştirebiliriz. Bu metni paylaş diyebiliriz. Yani bu bloklara link ataması falan. Şunu daha değişik bir şey yapabiliriz. Sadece paylaş yazabiliriz. Ya bloklara renk ataması, bunları CSS derslerinde yapabiliriz. İkinci div'e girelim. İkinci div etiketine girdik. Imsrc. Burada yine değişik bir resim atamış. Siliyoruz. Kendi klasörümüze bakalım. R6'yı atamak istiyorum bu sefer ben buraya. R6 kaydettim CTRL-S ile. Sayfayı yeniledim ve böyle oldu. Yani oldu. Tamam. Resmin boyutunda farklılık olabilir. Bizim için bir sıkıntı yok. Şu anda başlığı yine değiştirelim bunda. Buradaki yazıda. Hatta şu nedir'in n'sini de büyük yazalım. Tamam. Yeniledik. Oldu. Tamam. Bu da oldu. Yani metni değiştirmek istemiyorum. Yani siz onun nasıl olduğunu gördünüz. Şimdi ne var? Yine burada 3. div var. Resim atacağız yine buraya. Girdik. Imsrc R1 tak siliyoruz. Klasöre girdik. R7'yi atamak istiyorum ben buraya. R7.jpg kaydettim. Tamam. Bu da güzel oldu. Başlığını değiştirmiyorum. Başlık zaten H5 etiketleri. H1'den 6'ya kadar olan etikettir. Başlık vermek için kullanılır. Bunu zaten geçen derste de söylemiştik. Şimdi tekrardan son div etiketimize giriyoruz. Burada R1 yine atamış. Biz farklı bir resim olan cd.jpg'yi ekleyelim buraya. CTRL-S dedik. Yenileyelim sayfayı. Evet, oldu. Aslında şu ikisinin yerini değiştirsek daha iyi olur gibime geldi. Yani görüntü bakımından daha güzel olur. R6 yazıyorum buraya.
Buraya da CD yazıyorum. Şu anda resimlerde bir değişiklik yaptık. Evet, bu sefer daha iyi oldu. Çünkü burada bir taşmayı engellemiş olduk. Onun dışında neler var? Tüm hakları saklıdır 2020 yazıyor burada. Yani burada da footer, yani ayak kısmından bunu 2021 yapalım. En azından değiştirelim. Siz de gözünüze aşinalık gelsin. Yani bu videonun konusu bu kadardı. Şu anda dediğim gibi en başta şu emojilere, renklendirmelere değinmeyeceğim. Bu başka bir videonun konusu olsun. Şu anda bir tekrar amaçlı bir video oldu. İsterseniz açıklama kısmına ekleyebilirim. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.